Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Müsabaka başladı. Pas yerini bulamadı. Messi. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve top uzaklarda.
Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel mücadele etti. Boş alana doğru yolluyor. Kaleci halinden memnun. Müdahale hiç gecikmedi. Daha ileriye gönderdi. Güzel yakaladı. Messi. Geçmeyi başarıyor. Kurtulmayı başardı.
İki takım da pek risk alma taraftarı görünmüyor.
İshak. İshak. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Başarılı hakimiyet. Orta geldi. Ortaya müdahale geldi. Korner. Kullanacakları ikinci korner bu. Tehlikeli bir vuruş. Ani bir kontratak şansı. Etrafında kimse yok.
Sve će gore.
İlerleyecek bir yol buldu.
Moje more.
Son vuruş. Top ağlarda.
Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Ve atakları şimdilik sona erdi. Uzaklaştırmayı başardı. Ve müdahale geldi. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Messi tempo yükseltebilirler. Aradan bir pas. Güzel oynadı. Kafa geliyor.
Two added minutes has been indicated.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Fenerbahçe hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor. Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim. Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki tarafta birbirine üstünlük kuramadı. Durum bir bir. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. İsa McAllister. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İlerlemenin yolunu buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Büyük fırsat. Gol mü geliyor? McAllister. İsa.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Mbappe. Mbappe sol kanatta ilerliyor. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Ve topu kaptırdı. Tam koşu yoluna attı. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Karşı atak gelir mi? Fenerbahçe derin bir nefes alıyor.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Karşı atak şansı çok güzel okudu. Kontra atağı başlatabilecek mi? Top açıkta kalıyor. Bitirebilir. Top boşta.
Substitutions taking place.
Güzel okudu. Evet, yedek kulübesi de çok mutlu. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Substitution for Fenerbahce, number nine, Messi. Number fifteen, Mbappe. Number six, Isak.
Fırsatların ardı arkası kesilmiyor.
Number eighteen, number four, coming on the field, number twenty-two, Phil Foden.
Bir köşe vuruşu daha. Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Number seven, number twenty-one, Robert Lewandowski.
En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Number fourteen, number eleven, substitution in progress.
Sahanın diğer tarafına yolladı. Kafaya çıktı. Ve top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Vlahovic.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
There will be three minutes added time.
Müthiş bir hareket.
Sert bir müdahale. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça... Fenerbahçe için bir kez daha hayal kurma zamanı. Tribünlerden yayılan umudun dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisi. İşte şu! Gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladı.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Fenerbahçe harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. İnce oynadı. Hedefini bulamadı. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Akanji. Tameze. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. İyi yolladı. Büyük farkla dışarıda.
Evet Gökhan, kendini öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Uzaklardan deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Heung-min Son topu kapıyor. Rodri. Tempo yükseltebilirler. Kaleyi görüp şansını deniyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Tehlikeli bir vuruş. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi. Boy avantajının farkındalar. Şimdi bu avantajı kullanma zamanı.
Yükseklere çıkıyor ve sert bir vuruş. Kusursuz bir gol. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Başarısız bir deneme.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Caicedo. Ve topu kaptırdı. İyi yolladı. Top boşa çıkıyor. Kullanacakları ikinci korner bu. McAllister çok uzağa ve şut geldi. Bak tekrar denedi. Ani bir kontratak şansı. Mbappe! Robertson. Ve top ortada. Messi kaleyi görüp şansını deniyor. Top boşta. Bakalım uzaklardan deniyor.
Elinden gelenin en iyisini yapması gerek.
Aman kötü yakalandılar.
Two added minutes has been indicated.
Gol şansı. Attıkça atıyorlar. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
The goal scorer for Fenerbahce, number eighteen.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Fenerbahçe maçı kontrol eden taraf üç sıfır. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Caicedo. Geri dönüyorlar. İyi yolladı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Rodri, tehlikeli bir vuruş. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Uzaklaştırmayı başardı. Skor üç sıfır. Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred
Fenerbahçe kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net.
İyi yolladı.
forty-nine.
Of, çok güzel deneme. Kaleci de performansıyla aşağı kalmıyor.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
De Ligt uzaklardan deniyor. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ortaya kafaya çıktı. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
Messi. Messi. Tehlikeli bir vuruş. Donnarumma uzaklaştırıyor. Rodri.
De Ligt. İleri doğru. Rodri. Van Dijk. Aradan gönderiyor. McAllister şu ana kadar bir gol pası verdi. Skor üç sıfır. Bu dakikadan sonra bir sürpriz olması pek muhtemel. Kaleyi görüp şansını deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
İşini güvenceye almak istiyor. İyi yolladı. Ve top sahipsiz kaldı. Messi bana mısın demiyor.
There will be one minute added time.
De Ligt topu geri almayı başarıyor. Uzaklardan deniyor. Bununla beraber maç sona eriyor. Fenerbahçe hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.